Televizyona çıkmıştır. Hiç askere gitmemiştir ama. Kimse de sormamıştır niye gitmedin diye. E gitse ne olacaktı? Üç el ateş edecekti. Bir tuvalet temizleyecekti.
Gel söyle bakayım.
Oh, oh. Gelmiyor.
Oğlum sen bırak yanmasın.
Of dağlar of, of taşlar of.
Bu arkadaş Ferdi Tayfur'a benziyormuş sesi diye ünlenmiş orada.
Aldınız benden yarimi. Of dağlar of, of yollar of.
Televizyona gördüm ben.
Kime diyeyim derdim.
Ekşioğullarından. Ben de Ekşioğullarındanım.
Bak bu hadi deli diyorlar ya buna. Hazır hastane yapmış. Bu ne peki?
Erkek güzel. Açım diyen yalan söylüyor amına koyayım.
Aramızda. <clears throat>
Kimdensin?
Ekşioğullarından. Şimdi burada yatmamın Ekşioğullarım.
Nasılsın?
Ebem Kürt,
Bak bunlar deli. Senin deli dediğin insanlar bunlar. Acaba hangimiz deli?
dedem Laz, annem Türkmen, Melezim. Burada yatmamın sebebi 6 ayda bir kontrole geldim. Cinayetten 93'te bir sene Samsun'da yattım. Yeni buradaki doktoruma memnunum, teşekkür ederim.
Ya sen ne kardeş?
Kara yazıma olur mu?
Ne oldu Karadeniz türküsü okuyacaksın?
Derde derman yar olur mu?
İstemem. Karadeniz türküsü okuyacaksın.
Kar, tarata çuni tara, iki yani bir olsun. Eğer bana gelmezsen o yerin mezarlık olsun. Eğer bana gelmezsen o yerin mezarlık olsun. Taradı saçlarını hem taradı hem ördü.
Tamam yeterini sergiliyorsun lan.
Mevla güzel.
Nevresimler vallahi biz geldik. Ne yapıyoruz geldik diye
Bak Savaşay da bam diye vurur insanın suratına gerçeği bak.
mi toparlıyorsunuz? Hayır. Vallahi bak işte elinde nevresimler vallahi biz geldik diye yapıyorsunuz. Niye böyle yapıyorsunuz? He?
Her zaman böyle temiz hastanemiz.
Hocam bu ne ya, elinde vallahi şeyler, yeni şeyler gelmiş. He?
Hastanemizden çok memnunuz. Haftada 2 defa banyo da yapıldığı için.
Dur sen de oradan yağcı.
Yok vallahi öyle bak.
Vallahi bak yerlerde duruyor birileri.
Abi hastanemiz her gün gelişiyor yani. Biz son 6 aydır çalışıyoruz.
He?
Sürekli çalışıyoruz. Her gün
Bak bu ya.
de gelişiyor. Seneye gelirseniz daha güzel göreceksiniz inşallah.
Ya ben nasılsa öyle kalsın dedim vallahi.
Yok abi. Yani yok şimdi seneye bu zamanlar gelin.
Hemşire hanımlar ellerinde şeylerle geziyorlar.
99 yılında gelin daha güzel göreceksiniz inşallah.
Görmemiş olayım diyeceğim ama nasıl görmemiş olayım yani şimdi? Konuş ne olacak?
İyi olacak, her şey güzel olacak.
Nasıl?
Her şey güzellik içinde.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Güneş Taner gibi konuştun ya.
Güneş Taner gibi konuşuyor. Ya Güneş Taner sevmiyorum.
Ha?
Sevmiyorum.
Niye sevmiyorsun adamı ya?
Sevmiyorum. Anaplı. Sevmiyorum.
Ya ana bu
Bak bunlara deli diyorlar. Sene 98.
Sokak röportajları değil mi bu?
Bu var mı yani?
Sevmiyorum.
Uğraşıyor işte adamcağız.
Sevmiyorum.
Sen particilik mi yapıyorsun yoksa hastane bahçesinin içinde?
Yok, yok, yok. Siyaset yapıyorum.
Allah senin iyiliğini versin.
Siyaset yapıyorum. Particilik yapmıyorum.
Peki istiyor musun? Siyasete girmek istiyor musun fiilen?
Yok, fiilen girmek istemiyorum. Ben siyasetim ayrı.
Ne yapacaksın?
Benim siyasetim ayrı.
Nedir senin siyasetin? Anlat bize, paylaş.
Benim siyasetim İslam'dır.
Evet.
İslam'dır. İslam'ı derinden düşünüp inceden almak.
Baba, Baba,
Siyasi İslam diyorsun.
Tabii siyasi İslam.
Adem, İdris, Nuh, Salih, İshak, İbrahim, Yusuf, Şuayb, Lut, Yazakar, Musa, Harun, Davud, Süleyman, Yunus, İlyas, Sarasa, Zülkül, Ayşe, Muhammed, Sallallahu aleyhi ve sellem, Uzerlik, Ozul, Karni. 28. Peygamber Hazreti Muhammed barışlar ve savaşlar, karadan ve denizler her zaman ve her yerde.
Sokak röportajlarındaki herkes deli o zaman. Kaç forint? Aa, 300 forint bile etmez söyleyeyim sana. Yanlış adama abonelik attınız be oğlum. Üf, nasıl bir topluluk olduk biz ya. Yemin ederim bahtı sikik piyade gibiyiz amına koyayım. Kimse de kafa çalışmıyor. Bu nasıl bir... Savaşa girsek ha Onurcan sağ ol ya. Savaşa girsek silahımı unuttum komutanım diyecek insanlar. Kendisine sıkar, friendly fire'da açık. Sağ olasın Onurcan. <laughs> Allah Allah.
Sistem var Türkiye'de.
Kemirizm sistemi.
Kemrizm sistemi var.
Allah Allah. Atatürk'ü de böyle kemiriyorlar değil mi Atatürk ilkelerini?
Atatürk'ün Kemalizm arkasına sığınmışlar, kemiriyorlar yani.
Anladım.
Şiir okuyabilir miyim?
Oku hadi
1998 ve bu deli diyorlar.
bakalım.
Umudun derinliğinde kahpece katledildin sen. Gururla baktığın vatan sanmak unutur seni. Utanmaz deme aydınız diyen aydınlar da utanır bil ki rastlanabilir mi benzerine senin? Miskinler üzerine edildi yemin. Unutulmaz bilesin birçok eserin. Mahkum edilmiş vatandaş sesin. Can dostların bir Anadolu yerin. Umudumuz kılavuzumuz senler söz.
Bravo. Bravo. Çok güzeldi.
İki keklik seke seke bizim evin yolu eledi. Ben kuşunu bilmezdim. Yar beni bülbül eledi. Arına mı arına mı kız altına petek tek konuna mı? Sana baban görmezse zoruna mı yaktı beni kibar gelin. Önü dedim güle güle sakın gitme başka yola ellerim tuta tuta.
Bu şeye benzettim ben bu elemanı. Yunan'dan tanırım kendisini. Siktir ya. Yunan'dan beridir hikaye izleyen var mı? Sarışın balık etli bir hatun vardı. Nickini söylesen bulacağım videoyu. Böyle esmer doğul da bir arkadaş. Halbuki hastaneye yatması gereken bir arkadaş. Şiir okurdu.
Ey güzelim neyleyim? Neydi o ya? Adı neydi kızın? Niki neydi? Eyşan değil lan. Balıkitli. Sarışın. Hayır, bariton sesi değil ya. Setenay. Canımsın lan. Helal olsun sana. Ne gitti ya? Sen harbi sağlam bir adamsın. Şu geldi benim aklıma. <laughs> Ha, o video kaldırılmış. Ben izlemişim. Orada duruyor ama. Hemen işip geliyorum. Dur. Nasıl hashtaglemişlerdir ki acaba? Bak bu Deep Web'ten çıkarıyorum bunları bu arada. Eski sandıklar. Soldaki kadın yayıncı birazcık böyle Sıla'nın ayı modeli gibi.
Mezarımı derin kazın. Su
Bak şu adamınki çok büyük çaresizlik birader. Bu kız da bununla taşak geçiyor. Yani çok çok büyük çaresizlik. Am hasreti. Yöresel, pastoral yaklaşıyor birazcık kadına. <laughs> Yorumsuz dinlemek istiyorum.
Mezarımı derin kazın. Su serpinde serin olsun. Bu ahirette gün görmedik. Gel ahirette eyle eyleyim. Duydun mu, duydun mu, duydun mu? Hain ya duydun mu? Elle gelin olmuş da gördün
Tavlamaya çalışıyor soldakini. <laughs> Yani Allah izin vermez lan böyle bir duruma. Ne oluyor lan orada diye.
mü? Zalim ya gördün mü, gördün mü? İnce beline kemer olayım. Kız ananıza kölen olayım. Namussuz babana hayran olayım.
<laughs> Namussuz babana.
Nedim güzel nedim, nasıl eyleyim? Söyle güzel söyle, ben nereye gideyim? Başımın alıp dağa geleyim. Sen oradasın,
Adamın dişleri tırmık gibi değil mi birader? Toprağı bir açarsın, hava aldırırsın ya. <laughs> Onu amına koyayım ya.
ben burada hasret öleyim. Ne oldu güzel ne oldu, gözlerin ne oldu?
Beklemiyordum böyle bir şey.
Gözlerinden akan bir damla.
Of.
Söyle güzel neden damla? Ağlama boşuna, keder söyle aşına. Kurban olayım o gözlerine. Gönül, gönül ferman dinlemiyor. Neyleyim güzel. Sürün sürün duvar dibinde. Nenni sesi duymayasın. Doktorlar kapında vazgeçmesin. Metalik para bulunmasın cebinde. Doktorlar geziyor beyaz giyinmiş. Tabutlar beni götürüyor ambulanslarına. Yıkılasın su konuk oldu. Can veriyorum göz göre göre gördün mü? Gülüm nasıl eyleyim?
Evet.
Bravo. Şarkı hani nerede?
Şarkı da var.
Troll değil oğlum dayı. Çok ciddi.
Biraz önce söyledin ya şarkı. İlham alıyorum şu an. Araban ovası, susam ekilmiş, dola boynuma gideyim bu nedir?
Dola boynuma mı?
Nasıl edim güzel, senin gibi görmem bu eller sana.
Ya bu toplumun hikayesi de garip. Kadın erkekle taşak geçince okey ama erkek kadınla taşak geçince orospu çocuğu.
Yabancı geliyor. Söyle güzel söyle, hangi dağda konam?
Para da atıyordu bu arada.
Sen söyle ki tamam, ben o yere gidem. Sordum ki Aslı Giresun'muş, neylim güzel neylim, bu dünyayı neylim.
Ya metropolde yaşamış bir insanla köyde yaşamış bir insanın arasındaki o versus nasıl tiksinerek bakıyor var ya.
Ateş
Ve kullanıyor da ne güzel.
eline kınayım gelir, öyle öyle, çopur baban öyle.
Ne oluyor ya? Dur.
Neyi söylek ya? Yoksulluğu söylek mi tane?
Hadi bir gol daha hadi.
Hakem 3 dakika uzatma veriyor.
Hoca 3 dakika ne ya? 3 dakikada ancak Indomie hazırlanır. Aha da bak.
Indomie Noodle Cup'ta her zaman her yerde yanında.
Daha devamı da var bunun. Dur.
Hayran olayım ben bu benim oldu. Güzel neden dam?
Ha.
Gözler
Tamam. Şiiri acaba adam fon müziği olmadığı için mi çok eksik kalıyor duygusunu aktarma konusunda?
Hoş geldin Sakız.
Fon müziği düşüneyim buna. Mesela ben daha zor orospu çocuğu değilim bakma da. Evet bu olur.
öleyim. Ne oldu güzel ne oldu? Gözlerinin ne oldu? Gözlerinden akan bir damla. Söyle güzel neden damla? Ağlama boşuna, keder söyle aşına. Kurban olayım o gözlerine. Gönül, gönül ferman dinlemiyor. Neyleyim güzel. Sürün sürün duvar dibinde. Nenni sesi duymayasın. Doktorlar kapında vazgeçmesin. Metalik para bulunmasın cebinde. Doktorlar geziyor beyaz giyinmiş. Tabutlar beni götürüyor ambulanslarına. Yıkılasın su konuk oldu. Can veriyorum göz göre göre gördün mü? Gülüm nasıl eyleyim?
<laughs> Ben hafiften etkilendim bu arada.
Bravo. Şarkı hani nerede?
Şarkı da var.
İleri alalım dur.
Bir tane şarkı patlat.
Bitti mi?
Şarkı patlat. Daha çok.
Aa.
Ben mi şarkı söyleyeyim?
He.
Tamam bekle. Müzik açayım.
Helal olsun sana lan.
Yok Luna haklısın. Dibine kadar haklısın.
Keyiflendi.
O şu an inandı. Tavladığına inandı. Helal olsun lan sana. Bak.
Ben mi şarkı söyleyeyim?
He.
Tamam bekle. Müzik açayım.
Helal olsun sana lan.
Haklısın. Fakat şurada hepimiz haksızız. Soldaki taraf bütün ülkenin imkanlarına sahipken sağdakini niye yok saydılar? Bu da insan, bu da insan. Bu da vatandaş, bu da vatandaş. Sağdaki neden bu kadar geri kaldı? Oraya niye devlet sunmadı soldakine sunduğu eğitimi? Kimse seçmedi yaşadığı hayatı. O yüzden soldaki sağdakini fütursuzca eleştirebiliyor ve aşağılayabiliyor. Hatta taşak geçiyor. Neyse devam edelim. Oldu oldu.
Bir dakika bekle.
Bak hoşuna nasıl gitti.
Roma'ya zıplamada söyle kene. Efkarlandım yine bugün içeceğim. Hele bugün doldu meyhane kapalımış.
Adam zurna gibi olmuşlar.
Meyhaneci kardeş ne de kaldı. Bir büyük bir de yarım içeceğim.
Çünkü köyünde böyle bir tip göremez asla.
Kusuruma bakmayın dostlar geçeceğim.
He.
Evet.
Oyna. Sen gideri nazar oldu.
Durmuyordu pezevenk müzik box gibi.
Yaralandım yaralandım.
<laughs>
Dertlisine belek belek sıralandı sıralandı.
Siktir et girme.
Süpürdü be sırma saçım. Yürüdüğün yol olaydım. Sen
Şeyden fark yok bu arada. Öyle 20 bin 25 bin takipçili güzel kadınlara alev atan erkekler. Siz de o kızların gözünde böylesiniz aslında. Yoksa bir yatınız, yoksa lüks bir arabanız, iyi bir muhitte eviniz yoksa işte bundan ibaretsiniz onlar için. O yüzden size geri dönüş yapmıyorlar. Gerçeği bu. Benim de yok bu arada. Ben yeltenmiyorum dahi. Onlar yolunda koşuyor.
ver Le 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 görmeyeydin kör olaydım. Hele şu Samsun'a da gider de geri dönmesem. Kara giyin Allah nazlı yar.
Samsun'a niye gittin ya?
Ana baba kardeş Allah nazlı yar.
Hayatımda ilk defa duyduğum şarkıları ezbere biliyor adam lan.
Şu gurbete gider de geri dönmesem Allah nazlı yar.
<laughs> Sigara molası diyor.
Evet. Cello çok teşekkür ederim. Seni tanıdığımız için de çok memnunuz.
Ben de memnunum seni tanıdım.
Kendine iyi bak.
Sen de.
Hoşça kal.
Bak hele. Her zaman yayına bağlandığım zaman açacaksın.
Tamam. Tamam.
Söz.
Söz.
Ses.
Helal olsun.
Hadi görüşürüz.
Dur bir dakika.
Hala koparma peşinde. Dur bir dakika. <laughs> Söz mü? Bak ne zaman bağlansam açacaksın. O kadar performans sergiledik. Bize bir an vermeyecek misin? Çok ilkel amına koyayım. Maymunlar da böyle düşünüyor. O kadar çaba sarf ettik be. Neyse sokak röportajları diyorduk.
Hastahanenin incir ağacı kıramadım da bu ilacıyla vatanı bize yurdu oldu.
Ya maşallah ya, teklemeden atıyorsun. Sen nerelisin?
Adıyaman Beşli.
Adıyaman Beşli.
He.
Allah efendim.
Şarkı söyleyeyim mi?
Merhabalar, nasılsınız?
Şarkı söyleyeyim mi?
Şarkı.
Evet.
Söyle bakalım hadi.
Bağrımda bir ateş yani, gün geçtikçe alavlani, gözlerim yollar.
Yaya neydi? Kadınlar araba evinde, erkekler yaya mı?
He.
Nasıl oluyor yani o?
Kadınlar olmasa çocuk olmaz baba.
Halde yine konsun kara sinekler, toplamayın tarlada yesin inekler, domatessiz olur mu hiç yemekler, her şeyin ümidi midin domates. Davar koyun keçi ne varsa hepsini sattık, köfeyi bırakıp sandığı kaptık, otel dururken kaldırımlarda yattık, beni bu hallere soktun domates.
Oğlum bunlar nasıl deli ya? Hastaneye koymuşlar adamı deli diye. Ben sana bir deli göstereyim mi? Ya bunu koymuyorlar.
Çok özür dileyerek bir virgül koyabilir miyim? Bakın arkadaşlar, ne olursa olsun benim ömrümden alıp onun ömrüne ver diyen bir toplum varsa, anasına, babasına, çocuğuna bu cümleye söylemeyen bir toplum varsa,
Benden alsın ona versin. Alsın ona ömrünü versin. Bak kendi çocuğum, kendi doğurduğum çocuğum, çocuğumdan benden anamdan babamdan alsın. Çünkü niye abi?
Daha çok sarayda yaşasın diye mi?
<laughs>
çok özür dileyerek bir virgül koyabilir miyim? Bakın arkadaşlar, ne olursa olsun.
Şimdi kim deli? Küçücük bebek çocuğumun ömründen alsın diyor. Ulan deli dediğimiz adamlar şiir okuyor bize. Akıllı geçinenler de. Görüyorsun işte.
İlginç olaylar. Heda Hanım burada mısınız?
Hadi bir gol daha hadi.
Hakem 3 dakika uzatma veriyor.
Hoca 3 dakika ne ya? 3 dakikada ancak Indomie hazırlanır.
Indomie Noodle Cup'ta her zaman her yerde yanında.
Lütfen darılmazsanız sevinirim. Uyudu galiba. Yayıncı olduğu için o yüzden önem veriyorum.
Bir kar tanesi bırakalım chat. <laughs> O neydi lan öyle? Harbiden.
Şey gibi düşün şiiri. Bu toplum, bu ülke, belki öğretmenin, belki arkadaşın, belki sevgilin, belki her sabah alışveriş yaptığın bakkal. Bir dinlerseniz sevinirim.
Haksızlığa karşı haksızlık yapmak istersin. Ama bazen haksızlık yaptı diye vazgeçemezsin sevmekten. Senin canını yaktı diye canını yakmak istersin ama sonunda yaktığında o canı asıl haksızlık ona bu kadar üzülmeden edemez. Haksızlığa uğrayan bir insan bir daha haksızlığa uğramamak için kapar kendini. Ta ki bir daha istese de bir şey hissedemeyene dek. Haksızlığa uğrayınca bir kere en zoru inanmaktır yine kendine. Hakkı yenen insan öfkeli değildir sırf, utanır bunlara izin verdiğine. Haksızlıktan değil, utancını kapasın diye karar verir kötü olmaya. Başkalarının umutlarına saplar hançerini, çünkü korkar kendi umutlanmaya. Asıl haksızlık ihanet değildir. İhanetle aydınlığı kapamaktır. Umutları öldürmektir. Ta ki hayat kendi nefesine sana ödünç verene dek. Ta ki bir daha aynaya bakmaya cesaretin olana dek. Şimdi herkes sevdiğinin ona gelmesini bekliyor. Herkes mutluluğu kendi hakkı biliyor. Herkes onca acı karşısında karşılığını istiyor. Peki bu hikayede kim sonunda mutlu olmayı hak ediyor? Haklı olmak yeterli değildir her zaman. Olur mu? Her şeye rağmen zayıfları ezen kocaman kötülere rağmen küçük mucizeler olur mu hayatta? İyiliklerinden başka hiçbir şey kuşanmamış küçücük savaşçılar hak ettikleri mutluluğa kavuşacak mı bu hayatta?
Bu sefer herkes hak ettiğini bulsun istiyorsun. Bu sefer içlerinden biri ölsün, biri kurtulsun istiyorsun. Gaza geldim amına koyayım. Yemin ederim gaza.
Evet, o an çok gaza gelmiştim. İçelim ya, bıraktık mı alkolü? Hala ayakta olan ve içenler bir bira basabilir mi? Tek başıma içiyorum galiba şu an.